Arkadaşlar hepinize merhabalar. İşte herkesin doğru yapacağını düşündüğü ama yanlış yapabileceği soruları göstermeye çalışıyoruz. T Y T ilk on iki soruda tüm dikkat edilecek ayrıntılar sizlerle e, bu dersin bir kaydını da paylaşacağım. İşte bu kampları yapıyoruz arkadaşlar. Bu T Y T on iki soru kampında şu on altı soru herkes uğraşabilir mi? Ve lütfen dürüst bir şekilde bir dakika iki dakika uğraşın. Çözümünüzü yorumlara yazın. Sonra izleyin, olur mu? Mutlaka ee, çözdükten sonra, uğraştıktan sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında beraber çözelim. on altıncı sorumuz şunu diyor arkadaşlar. A B C birer tam sayı olmak üzere. Bu arada yalnız bir diyenleri tebrik ediyorum. Daima doğru olanı soruyordu çünkü, değil mi? Hocam bu basit bir soruydu, ne var bunda? İçler dışlar çarpımı. A küp artı sekiz C eşittir dört B artı sekiz dediniz. A B C tam sayı olduğu için teklik çiftlik zaten tam sayılarda aranır dedikten sonra çift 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 olmalı. A küp çift, A çift, B C'yi bilemeyiz dediniz ve geçtiniz. İşte bu düz yorum zaten ÖSYM'nin de yapılmasını istediği ve birçok öğrenci, yüz binlerce öğrenci böyle eliyor arkadaşlar. Bazen küçücük bir ince nüansla, bunu her soruda yapmıyor ama sekiz C çift mi? sekizin katı A çift değil mi? A iki K gibi bir sayı kübü sekiz K küp. E, A tam sayı olduğu için sekiz K küp de tam sayı. sekiz C eşittir dört B artı sekiz. Arkadaşlar sekizin katı, sekizin katı, sekizin katı. dört B de sekizin katı olduğu için iki M gibi bir sayı olmalı. Dolayısıyla B de kesinlikle çift ama C'yi bilemem. bir ile iki doğru olacak. Maalesef yalnız bir diyenler yanıldı. Yani bir soruyu çok emin işaretlersin bazen ÖSYM sınavında. Çıkarsın, ah be nasıl unutmuşum o üçü dersin. Ve yüz binlerce öğrenci böyle elenir. O yüzden arkadaşlar unutmayın, içinde yorum bulunan sorularda, öncüllü sorularda dikkat etmeniz gerekir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.